Evet gençler, nasılsınız? Biraz bekleyeyim de toplanın. Cumartesi akşamı şöyle bir ışık ışık ayarı da yapalım. Şunu da şöyle alalım. Güzel. Evet, şahane bir hafta sonu daha geçiriyoruz, öyle değil mi? Biraz sonra Instagram açılacakmış. Büyüklerimiz öyle buyurdular. Dediler ki Instagram'la biz anlaştık. Biz ne dediysek yapacaklar. O yüzden de birazdan açıyoruz Instagram'ı dediler. Ya çok acayip oldu, öyle değil mi? Instagram kapandı, eşeği kaybettik. Şimdi bulduk, sevindik. Niye kapandı? Bana sormayın. İsrail gitti, İran'da Hamas'ın liderini öldürdü. Olan bizim Instagram'a oldu. Bunlar böyle. Mustafa'cığım merhaba, hayırlı akşamlar. Abi iyi diyelim, iyi olalım. Bizim voleybolcu kızlarımız var, medari iftiharımız. Onların maçını seyrettim. Maalesef olmadı. Ama bu akşam olimpiyatlardan bahsedeceğim. Siz de olimpiyatlarla ilgili sorularınız varsa sorun. Ha, bilmeyenler için söyleyeyim, ben eski bir handbolcuyum. Eski derken çok eski. 1990'lı yıllarda, 80'li yıllarda daha doğrusu başladım. 90'lı yıllara kadar handbol oynadım. Ya iyi de oynardım ha. Sol oyun kurucuydum. Fakat sonra harp okulundan ayrıldıktan sonra bitti. Evet. Toplanın bakalım. Brezilya maçında iyi oynamadık. Bu turnuvanın başından beri takımımız takım gibi değil. Ama sakatlıklar var, formsuzluklar var. Bizim mesela 2 sene önce takımın direklerinden, en önemli güçlerinden bir tanesi Ebrar çok formsuz. O yüzden de oynamadı. Oynadığı zamanlarda da katkı vermedi. Vargas'ın üzerine o kadar çok oynadık ki kızcağız ne yapacağını şaşırdı. Ama yine de buraya kadar gelmemiz bile bir mucize. Ben bütün maçları baştan sona seyrettim. İtalya'yı 2 defa oynadık. İkisini de kaybettik. 12 defa daha oynayalım, 12 defa daha kaybederiz. Brezilya maçında bugün biraz böyle bir olur gibi oldu. 3. seti alınca, 2-1'e getirince ama olmadı abi. Yapacak bir şey yok. Bu sefer formsuzluk. O 2 sene önceki pırlanta gibi takımımız biraz bu sefer sakatlıklardan, ondan bundan maalesef hakkını veremediler. Biz de üzüldük. Madalya yakışırdı. Bu kuşağa bir madalya gerekiyordu. Bence arkadan gelen kuşak da tekrar bir madalyayı alacak bir takıma dönüşür. Zehra sakattı. Bizim için çok önemli. Ortada savunma yapacak en önemli adamımız sakattı. Ya.
Mustafa'cığım gerçekten ciddi ders, kasino kaybetmez diyorsun. Cidden para bitmez. Ya kasino hikayelerinden bahsederiz abi. Boş ver. Şimdi bu olimpiyatlarla alakalı ne düşünüyorsunuz? Varsa sorularınız yazın. Açılışından daha yarın bitecek ama şimdi ben atletizm falan filan onlara da bakıyorum. Buraya kadar çok tartışmalı bir olimpiyat oldu. Bir kere Fransızlar, yani ben beğendim açılış törenini ama işte LGBT o bu falan diye çok tuhaf karşılandı vesaire vesaire. Olimpiyatlar normalde spor vesairedir. Bu sefer onun önüne geçen çok hadise oldu. Yani hele hele bu yarışmalarda travesti midir, işte kromozonu X kromozomdur, carttır, curttur, bir sürü tuhaf tuhaf adam gibi kadına dönüşmüş, dönüşmüş mü dönüşememiş mi belli olmayan kız ya da neyse işte gitti abi. En son bizim kızlardan biriyle de madalya mücadelesi yaptı. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Ama yani bunların katılması bence doğru değil. Hani cinsel tercihlere karşı hiçbir kimse karışmasın. Ne bok istiyorlarsa yesinler ama gidip de kızlara şiddet uygulamasınlar. Ben buna karşıyım. Tamam mı? Hani LGBT falan filan, ben o konulara çok yumuşak bakan bir insanım. Ne yaparlarsa yapsınlar. Beni ilgilendirmiyor. Herkesin özel hayatı. Ama gidip de olimpik sporlarda kızlarla, kadınlarla erkeklerin karşılaşması kadar abesi iştigal, saçma sapan bir şey olamaz. Evet. Gelin bakalım, toplanın biraz daha. Sorun sorun. Kuzey Kore falan geçmiş, bizi şaşa kaldık ya. Neymiş o? Dikajan Jiro. Ya Instagram'ı kapadılar. İşte dediğim gibi bizle alakası olmayan bir sebepten dolayı kapadılar. Tabii Türkiye her konuda ikiye bölünüyor. Kapatınca sevinenler de oldu. Kapatınca ulan niye kapattılar bunu diyenler daha çok oldu. Ama şunu unutmayın. Hani ben de sektörü kapanmış eski bir kasinocuyum ama kasino bunlarla alakalı olan bir konu değil. Sosyal medya bugün acayip bir endüstri. Yani ben Tuna'dan dolayı orada dönen rakamları falan da biliyorum. Müthiş bir endüstri ve artık markalar, reklam verenler konvansiyonel yani klasik reklam araçları yani televizyondur, gazetedir, dergidir gibi araçların yerine sosyal medyayı kullanıyorlar. Bir sürü küçük girişimci de sosyal medya üzerinden ürün satarak para kazanıyor. Ve bu düzeni çeviren ajanslar var. O ajanslar da çok ciddi şekilde bir istihdam sağlıyorlar ve bu gelir gideri bir şekilde ayarlıyorlar. Ya Evet, dur anlatacağım. Tuna Tavus'a. Evet. Yani sonuçta bir dünya insanda bir hafta bile olsa ekmeğinden oldu. O ajanslarda çalışan ben tanıyorum. Tuna'nın ajansına gitmiştim. Orada 30-40 tane genç çalışıyor. Ve bunlar bu <clears throat> reklamları, onları, bunları işte influencerların içeriklerini falan filan ayarlıyorlar. Ve bu çocuklar biraz daha sürse hakikaten işsiz kalırlar. Çünkü ajans nasıl dönecek, taş mı yesin? Hikaye bu kadar basit. Hiçbir şeyin kapatılması doğru değil. Roblox diye bir şey varmış. Onu da yeni öğrendik. Roblox hayatının reklamını yaptı. Yani Roblox'u belki sizler, gençler, çocuk, çombalak falan tanıyordur ama ben hayatımda ilk defa duydum. Tamam mı? O yüzden de şaşırdım. Kapandı. O açılır mı bilmiyorum. Ama sonuçta bir şeyleri zorla kapatıyorsanız sonucunda insanlar bir yerlerden ulaşırlar abi. Hikaye bu kadar basit. Serdar abi, ekonomi bakış açın nedir? Kış çok kötü senaryolar konuşuluyor. Yorum nedir? Peki abi, bu akşamki akışı böyle sizlere bırakalım. Ekonomide kıştır, yazdır bilmiyorum ama yine biz enteresan bir dönemden geçiyoruz. Dünyaya inat ettik, ekonomik teorilere inat ettik. Millet faiz arttırırken biz faizleri düşürdük. Cebimizdeki bütün Merkez Bankası'nın dolarlarını yedik. Ondan sonra da sanki bunu yapanlar başkası yapmış gibi abi bunlar yapılmamalıydı deyip şimdi işi biraz daha rasyonel hale getiriyorlar. Rasyonel ne demek lan? Akılcı hale. Yani ondan evvelki yapılanlar akılsızcaydı. Şimdi akılcı hale getiriyorlar. Vallahi önümüzde zor dönemler bizi bekliyor. Çünkü insanlar bir şekilde tüketmeye devam ediyorlar. Ne olacak? İnsanların alım gücü iyice düşecek. Ondan sonra tüketemeyecekler. İşte bu carry trade denen yurt dışından ucuza kredi alıp Türkiye'de çevirip işte sabit kurla biraz para kazanan bir paralar giriyor şu anda. Faizler yüksek olduğu için onlarla dönüp gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya uzun videolar ne zaman gelecek? Daha önce söylemiştim. Bu aralar böyle canlı yayınlar açıyorum spontane bir şekilde. Haklısınız. Doğru düzgün uzun video çekmedim. Siz kumarhane konularını merak ediyorsunuz ama benim anlatmak istediğim iş hayatıyla ilgili bir sürü konu var. Mesela iş görüşmeleri. Yani herkes bir şekilde hayatında iş görüşmesi yapıyor ve iş görüşmeleri gerçekten iğrenç süreçler. Neden biliyor musunuz? Bir, çok şanslıysanız gidip bir yerin patronuyla görüşüyorsunuz. Pozisyon yüksekse ya da firma çok küçükse. Burada şanslısınız çünkü karşınızdaki adam karar merci. Daha az şanslıysanız oradaki insan kaynakları denilen bir departman var. Ben bu departmana hep gıcık olmuşumdur hayatım boyunca. Çünkü Türkiye'de gerçekten insan kaynakları patron tetikçiliği yapan bir departman haline dönüşmüştür. Çok az iyi örnekleri vardır. Çok az da iyi insan kaynakları yöneticisi vardır. Bunu çok açık ve net söyleyebilirim. İtirazı olan insan kaynaklarında çalışanlar varsa gelsinler bana <clears throat> cevap vereyim. İş görüşmelerini anlatmak istiyorum. Şirketlerde dönen bir dünya terfi merfi oyunlarını, şirket çetelerini anlatmak istiyorum ama maalesef bu ara başka şeylerle, daha önce söylemiştim, ailenin sağlık problemleri var. Onlarla uğraşıyorum. Öyle olunca da böyle ancak akşam canım sıkılıp boş kaldığımda ve sizlere ulaşmak istediğimde canlı yayın açıyorum. Oldu mu Şinasi? Cevap bu. <clears throat> Vergi vergi nereye kadar? Vergi vereceğiz. Vergiyi vermek sorun değil. Avrupalılar da vergi veriyor. Hem de çok fazla vergi veriyorlar. Kimse itiraz etmiyor. Niye biliyor musun? Verdikleri verginin onlara hizmet olarak döneceğinden eminler. Yani bizim gibi değiller. Biz de verelim de dönmüyor abi. Dönmüyor. Vergiler böyle gidiyor. Birilerinin cebine giriyor. Biz o yüzden vergilere gıcık oluyoruz. Daha vergi gelir. Çünkü vermesi gerekenler vergiyi vermedikleri için işte katma değerdir, ÖTV'dir, şudur, budur, zorunluluktur. Saçma sapan şeylerle değirmeni döndürmeye çalışıyoruz. Değirmenin suyu yok arkadaşlar. Çok uzun zamandır yok. O yüzden bu değirmen bu taşıma suyla anca bu kadar dönüyor. Böyle aheste aheste. <clears throat> Kasinoda blackjack oynuyorum. Kartları makine karıştırıyor. Kurpiyer elle yapmıyor. Hile olabilir mi? Bak kumarbaz sorusu bu. Benim kanalım takipçileri bilirler. Alican kumarbaz. Bu soruyu soran herkes kumarbaz. Eğer bir yerde hile var mı diye merak ediyorsa adam, tamam mı? Hile mile yok oğlum. Blackjack'in zaten oyunun kuralları, istatistikleri kaybetme üzerine yapılmış. Anlatabiliyor muyum? İşte elle karmış, makineyle karmış fark etmez. Hile mile yok. Parayı senden alacaklar yavaş yavaş. Hikaye bu. Evet, Instagram yasaklarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Siz de yazın buraya. İyi oldu mu? Çok mu güzel oldu? Ha, Instagram diyeceksiniz ki işte kızlar mızlar oynuyorlardı. İtalyan erkeklerinin resimleri, makarna yiyenler, benim oğlanın işte araba kaldırması falan filan. Bunlar olmayınca hayatınız değişti mi? Değişmedi. Ama dediğim gibi Instagram mevzusu diğer sosyal medya mecraları gibi ekonomik bir mevzu. Artık öyle sosyal medya dediğiniz zaman arkasında milyarlarca dolar dönen bir ekonomiden bahsediyoruz. Ya ne oldu? Anlaştılar. Bence bir şey söyleyeyim mi? Bu Instagram'dan para çarpmıştır bizimkiler. Bak yaz bir yere. Kesin Instagram'a demişler ki abi bir sakal alacağım biz açarız. Sonra da derler ki işte bak biz Instagram'da konuştuk, biz ne dersek onu yapacaklar falan derler. Yani işte burası Türkiye. Yapacak bir şey yok.
Evet. Olimpiyatlarda en beğendiğiniz branşı yazın şuraya. Ya neymiş? Biz de görelim. Olimpiyat oyunlarında en beğendiğiniz, takip ettiğiniz branşı merak ettim, yazın bakalım. <clears throat> Ben bütün branşları seyrediyorum. Çünkü ben sporu seven bir adam olduğum için futbol dışında diyeyim. Çünkü Türkiye'de futbol eskiden severdim. Maalesef şimdi şey yapmıyorum. Hoşlanmıyorum. Bütün branşları seyrediyorum. İşte atletizmde finaller var. Bayılıyorum. Okçuluk. Okçuluğu bize Mete Gazoz öğretti. Ama bakın bir şey söyleyeyim. 2 tane madalya aldık. Okçulukta takımlarda bir gümüş aldık. Bir de bizim Yusuf Dikeç'le öbür kız İlayda atıcılıkta 10 metrede gümüş aldılar. Ben ikisini de canlı seyrettim. Bakın size söylüyorum. Mete Gazoz'un o üçlü atılıyor okçulukta. Performansı yarı final maçında iyi değildi. O yüzden biz finale yükselemedik. Net söylüyorum ama tabii Mete Gazoz her zaman için bizim bir numaramız, gözümüzün bebeği. Atıcılıkta da tabii adam ünlü oldu. Böyle yaptı, ünlü oldu. Herkes de o hareketi yaptı ama İlayda şahane attı. Yusuf Dikeç finalde kaçırdı. Yani tam performans gösteremedi ama bir anda yapmış olduğu hareket demeyeyim, adamın doğal yani böyle gözlüğü taktı. Yani ben pat dedi attı. Böyle atıyor adam zaten. Yıllardır böyle atıyor. İlk defa böyle atmadı. Anlatabiliyor muyum? Koreliler abi, Koreliler müthiş. Bakın bu olimpiyatlarda dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Uzak Doğu, Çinlileri biliyorduk. Her yerdeler. Koreliler, Tayvanlılar, hele Kore bütün branşlardalar. Çinliler olmadıkları bir branş yok abi. Yüzme havuzuna gidiyorsun bilmem neyi, 4x100 yüzmeyi kazanıyorlar. Atletizmde varlar falan filan yani. Voleybolda bizim kızlar eledi son dakikada. Orada da iyilerdi. Ben onların Amerika ile olan maçını seyrettim. Arkadaş iyilerdi yani. Demek ki adamlar kafaya koymuşlar. Bunlar zamanında Pekin Olimpiyatlarında yaptıkları yatırımlarla bugün dünyada hakikaten Amerika'nın tahtını sallıyorlar. Ki bu arada Avustralya çok başarılı. Her branşta varlar. Gözüme çarpanlar. İşte dediğiniz gibi Koreliler her branşta varlar. Kim yok abi? Biz yokuz. Biz maalesef yokuz. Bunun sebebini çok net bir şekilde anlatırım. <clears throat> Türkiye'de spora yatırım yapılsın, o alsın, para, teşvikler falan yapıldı mı? Babası yapıldı. Ne oldu biliyor musunuz? Oğlum biz zaten şark kurnazı bir memleketiz. Var mı itiraz olan? Bizim sporcumuz da bizden çıktığı için şark kurnazı. Ulan bin cumhuriyet altını yolumuzu bulacağız, ev kapacağız, parayı götüreceğiz falan diye bizim sporcuların alayı dopinge girdi. Hatırlayın. Atletizmden başladı. Güreşten devam etti. Tamam mı? En son Rıza mıydı? O da dopingli çıktı. Ve bizde bir doping patlaması oldu. Sonra diyoruz ki Türkiye'ye neden Olimpiyat ya da büyük turnuvaları vermiyorlar? Vermezler abi. Çünkü sporcumuz da şark kurnazı. Bizimkiler bin altını bilmem neyi kapacağız diye, tamam mı? Hepsi doping yaptı. Bugün halterde yokuz. Güreşlerde yokuz. Ya güreş bizim atasporumuz. Her olimpiyatta biz 3-5 madalya kapardık. Ben bugün baktım tarihte kazandığımız madalyalara, altınların yarısından çoğu güreş. Naim Süleymanoğlu Allah rahmet eylesin sayesinde bu memlekete halter geldi. Arkasında Halil Mutlular, öbür genç uzun saçlı çocuk falan filan. Halterde yokuz. Ya. Tekvando'da İrem vardı. Ne oldu bilmiyorum. Tekvando'da yokuz. Boksta iki tane kızımız var. Allah'tan onlar madalya aldılar falan filan. Onların da bir tanesinin karşısına herif çıktı anasını satayım. Böyle sakallı bıyıklı herif çıktı neredeyse yani. Ya bu arada ben bugün tekvando müsabakalarını seyrediyorum. Ulan iki tane çocuk tekvando yapıyor. Bir çıkardılar şeyleri, bayağı bildiğiniz herif. Ona bir baktım woman yazıyor. Ayda bu işin biraz cılkı çıktı. Maalesef öyle. Tenis. Bakalım. Tenis şahane abi. Ya Djokovic ya. Ben Wimbledon'ın finalini seyretmiştim. Ama bu adama yakışıyor. Yani bu adama tenis yakışıyor. Federer çok asildi. Ben Federer'in bütün maçlarını seyrederdim. Ama çocuk da artık son zamanları aldı altın madalya. Arkadan Alcaraz geliyor. Bakalım ne yapacak o. <clears throat> Avustralya. Avustralya yüzmede, müzmede falan şahane. Takım sporlarında da iyiler. Basketbolda iyiler. Ne bileyim yine suyla alakalı işte kürektir, kanodur, manodur. Hepsinde iyiler. Sana oğlum bak. Dün <clears throat> yine olimpiyatları gezinirken bir baktım. İki tane böyle şapkalı mapkalı böyle hippie tipli çocuk çıktılar. Bir baktım olimpiyat. Lan dedim yanlış kanala mı geldim ben? <laughs> MTV yok ya olimpiyat. TRT Spor. Bir baktım breakdance. Ulan dedim breakdance ne iş? Ya bak hakikaten yani yakışmıyor ya. Breakdance'la olimpik branş olmaz kardeşim. Hani bunu bir de çeşitlendirmesini yaptılar. Kafası iyi breakdance, serbest stil olsun mesela. Kafayı çeksinler öyle çıksınlar. Daha böyle şey olur. Daha böyle ateşli olurlar. Daha böyle saçma sapan şeyler. Bir de ayık breakdance. Tamam mı? Bir duvar tırmanma var. Lan hani düz duvara tırmanıyorlardı. Ulan bir tane daha gördüm. Bildiğin örümcek adam yarışması. Böyle yandan çıkıyorlar, buradan çıkıyorlar falan. Vallahi bilemedim. Tamam şimdi bu sporu yapanlar carçurt edebilirler bana ama. Ha bak kaykay da var. Doğru söylüyorsun. Yani kaykay var. Öyle şey bisikleti var. Hani tamam bunları anlarım. Kaykay maykay. Ya biraz biraz bu işlerin de bokunu çıkarmamak lazım. Yani temel sporlarda çok. Ne olacak abi? Her türlü şeyi sokarsın o zaman. Yani breakdance'ı sokarsan abi onun arkasından neler daha girer yani. Olmaz. Bu kadar çok. Bu kadar çok. Yani bunu kimi mutlu etmeye çalışıyorlar? Gençler bunu seyredip olimpiyatların tamamını mı seyrediyor? Anlamadım. Yani bir de gördüm hakikaten böyle falan böyle bizim o seyrettiğimiz şeyler gibi.
Şöyle, evet. Serdar abi, izlediğin en iyi olimpiyat hangi yılda olan olimpiyattı? Yılını hatırlamam, hepsini seyrettim ama tabii ki Naim Süleymanoğlu ve sonrasında o Halil Mutlular falan filan. Abi biz yani bir nefessiz seyrediyorduk. Ya nefessiz seyrediyorduk çünkü adam 5 kaldırmada 3 dünya rekoru bilmem neydi. Gurur duyduk. Ya altın madalyalar. Güreş müsabakaları. Yani bayağıdır güreşte de iyi değiliz. Baktım güreşte abi Ermenistan, İran müthiş. Gürcistan müthiş. Adamların bu tekvandoda falan da varlar. Yani İran, Gürcistan ve Ermenistan bu 3 tane ülke, hani İran büyük, diğerleri daha küçük ülkeler. Gerçekten bu sporlara bayağı bir yatırım yapmışlar. Evet Emir'cim, bu yıl açılışlar garipti. Ya garipti oğlum. Yani garipti. Yani bir şey demiyoruz. LGBT neyse o. Ama yani olimpiyatlarda hani Fransa neyi göstermeye çalıştı? Onu anlamadık. Anlayacak da bir şey maalesef yok. Evet. Var mı başka sorunuz gençler? Yok. Peki az olalım, öz olalım. Dediğim gibi <clears throat> abi ülkede özgürlük yok. Fırsat varsa gitmek lazım. Slapscorp. Peki abi. Tutan yok. Ben gittim. 7 sene, 8 sene yurt dışında yaşadım. Tekrar geri geldim. İyi bir imkan, iyi bir iş varsa gidin. Yani gidip orada kal, sonsuza kadar yaşamak zorunda değilsiniz. Gidin görün. Yani yurt dışını görmeyi ben herkese tavsiye ediyorum. Tatil için bile gidin görün. Tamam mı? Yani en azından <clears throat> bir şeyler öğrenirsiniz. Yani oraya git, fakat şu çok acayip. Bak ben de yaşadım. Aynısını da yaptım ha. Yani bunu kendime öz eleştiri olarak da söylüyorum. Ulan burada yere çöp atıyoruz, öyle yapıyoruz, kornaya basıyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz. Oraya gidiyoruz. Bir anda lord oluyoruz. Ya acayip centilmen oluyoruz. Neden? Çünkü orada herkes öyle. Utanıyorsun. Arabanın kornasına basacaksın, basamıyorsun. Yere bir şey atacaksın, izmarit atacaksın, atamıyorsun. Falan filan. Ama orada yıllarca böyle yaşıyorlar, yaşıyorlar. Memlekete gelince ah ulan benim canım memleketim pua diyor, yere sallıyor. Ya bunu yapmayın. Alper, abi şu anda Londra'dayım, Türkiye'de yaşıyorum. Sporcuların imkanların yarısı Türkiye'nin içi. Buna inanmıyorum. Bak Türkiye'de gerçekten sporculara verilen destek, katkılar, şunlar bunlar hiç yabana atılacak şekilde değiller. Emin olun öyle değiller ama bizim sporcular, dedim ya, şark kurnası. Yani bizimkiler işi kısa yoldan çözmek için abi de bir sporu hani ben çok iyi yapayım, bana verin parayı, her türlü şeyi yapayım. Olmuyor. Bir kere yeteneğin olması lazım. Bu yeteneklerin bulunması, toplanması lazım ve bu adamlara imkan sağlanması lazım.
Yani bununla ilgili ben size bir sürü örnek veririm. Mesela İngiltere. Şu bisiklet dalına kafayı bir takmışlar. Herifler o bisikletle ilgili bütün madalyaları topladılar yıllar. Avustralya. Lan Avustralya bundan 10-15 sene öncesine kadar 2-3 branşta çıkardı. Bak şimdi Avustralya her yerde var. Güney Kore. Atıcılıkta var, vuruculukta var. Ne bileyim güreşte var, orada var, burada var. Yani demek ki imkanlar var. Türkiye'de de bence var. Yani bir sürü takım bunlara destek oluyor. Tamam mı? Ama maalesef bu bir profesyonel iş. Bunu meslek olarak seçmek de kolay değil. Bak Tuna powerlifting'e başladı biliyorsunuz. Deli gibi kaldırdı maldırdı. Baktı ki o işte tek başına yaptığında para yok. Ne yaptı? YouTube'da içerik üretmeye başladı. Biraz daha ilginç videolar çekmeye başladı. Öyle de hayatını devam ediyor. Evet, oradan kazanıyor ama yine sporunu yapmaya devam ediyor. Sizi de eğlendiriyor. Abi sen Macaristan'da yaşamıştın. Ne diyorsun? Yaşanır mı? Yaşanır abi. Avrupa'nın her yerinde yaşanır. Macaristan güzel bir ülkedir ama ben Güney Avrupa'yı severim. Onun dışındaki bütün Avrupa ülkeleri <clears throat> İngiltere hariç hepsi birbirinin aynıdır. Macaristan, Slovenya, Slovakya, Çek Cumhuriyeti, Avusturya, Almanya, Berlin hariç. Tamam, bunların hepsi birbirine benzer. Yani Macaristan'da yaşarsın ama ne iş yapacağın önemli. Macarlar soğuk insanlardır ama <clears throat> yaşanır. Nefis bir yerdir. Hani en medeni Avrupa ülkesi değildir ama bizdeki medeniyet seviyesine göre her yer, bize her yer Paris abi. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Sporculardan ziyade antrenör kalitemizde bir düşüş var diyorsun. Bilmiyorum abi antrenörleri. <clears throat> Abi Deniz Sesi spor takımı var mıydı? Kuleli Askeri Lisesi'nin takımının kupası varmış. Eskiden bir yerde okumuştum. Bak şimdi Şinasi. Askeri okullarda spor her şeyin önünde gelir. Bak bu kadar net söylüyorum. Ben Deniz Sesi'nde bu boydaydım. Deniz Sesi'ne girdiğimde yani 14 yaşında da böyle 1.88, 1.89 boyum vardı. Gittim ve spor geçmişim de vardı ilkokuldan beri. Handbol takımında da baktım boşluk var, handbol oynadım. Eğer spor yapıyorsan askeri okullar cennet. Dersler saat 3.30'da biter. 3.30'dan akşam yemeğine kadar 7'dedir, 7.30'daydı. 7'deydi bizim zamanımızda yanlış hatırlamıyorsam. 7'ye kadar 3,5 saat spor yaparsın. Hangi branştaysan onu yaparsın. Eğer hiçbir branşta değilsen koşarsın, oynarsın, kaldırırsın, bir şeyler yaparsın ve askeri liselerde herkes sporcuları tanır. Bugün beni <clears throat> diyelim ki bizim sınıftan olmayan biri görsün. Deniz Sesi ve Harp Okulu'nda okudum. Aa, handbolcu Serdar der. Ya ünlüydü oğlum bu Serdar abiniz o zaman. O yüzden askeri liselerin, bir askeri liselerin turnuvaları vardır kendi arasında her sene. Efsane olur. Yani ben <clears throat> genelde Kuleli çok kalabalık bir okul olduğu için bayağı branşı onlar alırlar. Ama Deniz Sesi tarihinin ilk şampiyon olan handbol takımının sol oyun kurucusuydum ve biz Deniz Lisesi'ne ilk girdiğimiz sene, ben girdiğim sene ikinci olduk. Sonra ben ayrılıncaya kadar hiç ikinci olmadık. Hep birinci olduk. Ama tabii Kuleli <clears throat> Deniz Lisesi toplam 400-450 kişi, Kuleli 4000 kişi. Aşağı yukarı 3500-4000 kişi, tam hatırlamıyorum. Abi tabii bir de orada Türkiye'nin her yerinden gelen insan var karacı olmak için. Mesela atletizmde bizim Deniz Lisesi'nden hiçbir şey çıkmazdı. Ha bir teknik branşlarda vardı bizim birkaç arkadaşımız. Onun dışında ama askeri okullar spor yapan insan için cennet. Ve müthiş tesisleri var. Hala var. Yani bugün Tuzla Deniz Harp Okulu'nun tesislerini ben çok iyi biliyorum. Abi milli basketbol takımı o yıllarda bu <clears throat> Efe'lerin, Kara Mehmetlerin dönemi o yıllarda oynuyorlardı. Bizim Harp Okulu'nun spor salonuna gelip antrenman yaparlardı, böyle bakarlardı. Ya o zaman İstanbul'un en iyi spor salonu spor sergi sarayıydı şeydeki, o Taksim'in alt tarafındaki. Tamam mı? Bizim spor salonunu görünce adamlar kafayı yerdi. Türkiye'de o zaman olimpik yüzme havuzu 2-3 taneydi. Bir tanesi Deniz Harp Okulu'ndaydı. İmkanlar süperdi. <clears throat> Açılmalı tabii. Askeri liseler açılmalı. Abi askeri okulların en önemli özelliği şudur. Sizi bir sınıf olarak yetiştirir. Yani yarın omuz omuza savaşacak, omuz omuza bir savaş durumunda ölecek insanları omuz omuza yetiştirir. Maalesef bu düzenin içine sızanlar bu sistemi bok ettiler. Ama askeri okullar yarın olmazsa öbür gün mutlaka askeri liseler mutlaka açılır. Harp okulları da açılır ve bence eski haline geri döner. Böyle Milli Savunma Üniversitesi adı altında bir takım sivil şeylerle askeri okul yönetilmez. Askeri hastaneler de geri açılır, GATA da açılır. Bugün cephede görev yapacak, askerlere servis edecek, yani hizmet verecek doktorlar asker olmalıdır. Başka yolu yok bunun. Çünkü önceliklerini bilirler. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Bizde de böyle olmak durumundadır. Evet, sorularınız yoksa haydi bu akşam kısa keselim, aydın havası olsun. Instagram saat 9.30'da, yani 9 dakika sonra açılacak. Hadi koşun gidin Instagram'da birer tane post atın. Şöyle bir tık tık müzik, bir trend yapın, bir şey yapın. Ondan sonra keyfiniz yerinize gelsin. Ben olimpiyatlara geri döneyim. Kalan müsabakaları seyredeyim. Kalın sağlıcakla.